3, evet.
Bravo.
Komutanım bir kadar.
Bir daha. Dur bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Gel abi, haydi.
Çek. Süper geldi.
Hadi bismillah.
Bir dakika solu, bir dakika solunu.
Bismillah. Bismillah.
Abi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hazır.
Tamam.
Bekle.
Bekle. 112 gelsin.
Bekle abi.
112 gelsin.
Bırakın.
Bekle. Arkadaşlar projektörün önünü açıp 112 Önünü açın.
Işığın önünü açın.
Komutanım biraz daha alalım.
Bir dakika.
Komutanım biraz daha alalım.
Abi içerisi personelin çıkmasın. 112'yi alalım. Bekle.
Tamam bura bende.
Bekle tamam dur.
Ayaklar bende. İyi mi şu an? Abla böyle gel istersen. Böyle gel.
O tarafa geç abla.
Böyle gel abla.
Gel bu tarafa.
Bu tarafa gel.
At acı bayağı.
Ya, çıkamaz abi şu an. Projektörün önünü açalım.
Projektörü.
Işık gel. Işık.
Mehmet abi bitti, şükürler olsun bitti Mehmet abi.
Devam abla.
Bitti abi. Bitti bitti abi.
Şükürler olsun bitti abi. Buraya kadardı. Söz verdiğimiz gibi kurtuldun abi inşallah.
Sık yumruğunu.
Evet abi sıkabildiğin kadar yumruğunu sık.
Kameraya kalmış.
Az batırdım seni unutmazsın artık.
Oğlu nerede oğlu? Gel.
Ama yapacak bir şey yok.
Bekle, bekle.
Üstüne çok büyük şey geliyor.
Buradan baksın dedim ha.
Damar yolu aktif serum. Tamam serum da hazır.
Serumu al.
Bekle, bekle.
Babanı gördün zaten bak iyi. Şükürler olsun.
Serum.
Bekle.
Tamam.
Bir dakika.
Çıkartalım.
Sema abi söz verdiğimiz gibi Mehmet abiyi çıkardık Allah'ın izniyle.
Yürüme yolu açalım.
Arkadaşlar sağlı solu koridor oluşturabiliriz.
Evet.
Evet ikili koridor. Bak şurada.
İkili koridor, ikili koridor arkadaşlar.
Haydi.
Herkes ayaklarını sağlam yere bas.